Merhabalar. Bugün yeni bir atölye çalışmasıyla sizlerleyiz. Bugün halı dokuma yapacağız sizlerle. Daha önce sizler için hazırlamıştım yarım birazcık şu şekilde ve şu şekilde farklı ipleri kullanarak yarım yarım sizler için bir ön hazırlık yaptım. Şimdi video çekimimizde en başından başlayacağız. Hobi marketlerden veya internetten bulabileceğiniz, temin edebileceğiniz halı tezgahımız, mekiğimiz, makasımız, halı tezgahının iç ipi için evde bulunan ince bir makara ve artık ipleri değerlendirmek için farklı kalınlıklarda ve renklerde iplerimiz. Şimdi halı tezgahımızın ipini ayarlamamız için önce şurayı ben sabitliyorum. Bu ipimizi takarken dikkat etmemiz gereken en önemli şey gergin çalışmak. Gergin çalışırsanız üzerinden ipleri mekikle geçirdiğimiz zaman bir boşluk olmaz ve bizim daha rahat çalışmamızı sağlar. Sizin isteğinize göre ister daha sık, ister 2 aralık, ister 3 aralık şeklinde ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben kolay olsun diye 3'er aralıklı çalışacağım. 3 sayacağım ve geçireceğim. Daha sonra gene 3 tane. Bu taraftan da 3 deliği sayacağım. Buradan her iki tarafı karşılıklı iplerini gergin bir şekilde hazırlıyorum. Arada mutlaka sıkın ipinizi. Tahtada gergin olsun. Ve en son bitim aşamasında en baştaki gibi ipimi sabitleyebilmek için bir parça kesiyorum. Ve şuradan ipimi bağlıyorum. İpimi hazırladıktan sonra başına ve sonuna birer parça mukavva kesiyorum ki en son bitirdiğim zaman halıların uçlarındaki saçaklarını yapabilmek ve şu kısmını sabitleyebilmek için başını ve sonunu. Bunu da şu şekilde iki yukarı iki aşağıya şekilde mukavvamı koyuyorum. Aynı şekilde diğer ucuna da Halı tezgahım hazır. Şimdi mekiğimize ipi geçirme kısmı. Mekiğimize ipimizi geçirirken de öncelikle arka ucundan şu şekilde arasını geçiriyorum. Mekiğimin ortasında bulunan kısmın ipinin altından geçiriyorum. Böyle geçirdikten sonra arka tarafını döndürüyorum. Aynı işlemi ipim bitene kadar bir önden bir arkadan olacak şekilde mekiğimi ipe hazırlıyorum. Bakın bir kısmı ilk başlangıcını belirlemek için bağlıyorum. Ve artık işlemimiz hazır. Halı dokurken en önemli dikkat edeceğimiz şey ipimizin gevşek olması. İpimiz gergin olursa çalışırken bu kenarlarından şöyle içe doğru bir gerilme, boşluk olur. Bu boşlukta ipimizi tezgahımızdan ayırdığımız zaman verev bir görüntü olmasını sağlar. O yüzden ipimiz her daim boşta olacak, rahat olacak. İster bir aşağıya bir yukarı, ister iki aşağıdan iki yukarıdan olacak şekilde onun ayarlaması tamamen sizin zevkinize, çocuğumuzun rahatlığına kalmış bir şey. Ben iki ipimi aşağıdan baş bırakarak mekiğim yukarıda kalacak şekilde başlıyorum. Bu şekilde. Bakın burada ipim yukarıda kaldı. Bu ucunda bu sefer alttan alıyorum. Başlangıçları çok önemli. İpimi geçirdim. Mekiğimde ipimi gevşetiyorum. Gerdirtmiyorum. Bakın gerdirtirseniz şu işlem olur. Bu işlem aşağıya doğru da böyle kayar. O yüzden ipimi hep gevşek bırakıyorum. Şimdi burada ipim aşağıda, sarı ipim aşağıda, beyaz ipim yukarıda kaldı. Bunu çıkıntısını oluşturmaması için yukarıdan yapacağım. Bakın burada da aynı şekilde gevşek bırakıyorum. İplerimi düzeltiyorum. Aynı şekilde ipimin aşağıda kaldı, sarı yukarıda. Bu sefer bunu aşağıdan alacağım. Yani bir yukarıdan bir aşağıdan olacak şekilde ipimi tezgahımda yürütüyorum. Çok güzel halı motifleri var. İnternetten bakabilirsiniz size fikir vermesi için. Harflerinizi yapabilirsiniz, isimlerinizin baş harfini ya da çocuğunuzun sevdiği bir masal kahramanı varsa artık Pinterest'te özellikle çizimler hazır bir şekilde şablonlar veriliyor. Çalışmak çok rahat oluyor. Ama bu halı dokuma hem yetişkinler için özellikle çocuklar için motor gelişiminde çok önemli.
Boşluklarda çocuklarımızla değerlendirebilirsiniz. Şimdi mekikte ipimiz bitti. Burada da ipimiz bitti. Burada ipimi ben aşağıda yukarıdaydı. Şu şekilde bağlıyorum. Siz evde yaparken sadece şeye dikkat edin. İpin başlangıç ve bitiş hep bir tarafta olsun. Yani biri burada biri burada olmasın. Ben şimdi size göstermek için ona dikkat etmedim. Daha sonra kalan fazlalığını kesebilirsiniz. Mekiğe sarmakla uğraşmadım. Bir tane daha hazırlamıştım sizin için. Yenisine başlarken de aynı şekilde ipimi bağlıyorum başlangıç noktasında. Şimdi ister bunun devamını yaparsınız aynı şekilde yukarıda aşağıda. İster farklı ipe geçince, farklı renge geçince tam zıttını oluşturursunuz. Bu da farklı bir kombin oluşturmanızı sağlar. Ben aynı şekilde devam ediyorum. Bakın bu kırmızı ipim biraz daha ince. Çocuklarınızı oyalamak için evde bulunan artık ipleri değerlendirebilirsiniz. Onun da çok bir önemi olmaz kalınlık seçiminde. Renk koordinasyonu, şablon oluşturmak, dikkat, odaklanmak, başladığı işi bitirmek. Bunlar çocuklarımız için en önemli destekleyici etkinlikler, aktiviteler. Bol bol çocuklarınızla değerlendirebilirsiniz. Hem de eski bir sanattır halı dokuma sanatı. Günümüze de taşınıyor artık. Özellikle okullarda, bazı okullarda sanat derslerinde halı dokuma yapılıyor. Şimdi bu işlemimiz uzun sürecek. De farklı kalınlıklarda ve renklerdeki iplerimizle devam edebiliriz. Mutlaka dediğim gibi şu germe işlemi olmaması için burayı hep rahat tutun ipinizi. Halı dokumamızın püf noktaları bunlar. Ben size bir de şu taraftan sökmesini göstereyim. Onun dışında evde çocuklarımızla veya kendinizin yapabileceğiniz basit desenli, farklı kombinlerle tasarlayabileceğiniz halı etkinliğinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde bunu çıkartıyorum. Şurada bağlıyorum ipimi. Daha doğrusu şöyle yaparsam daha iyi olacak. Bunu da çıkartıp kesip birbirlerine. Bunun sebebi, yapmamızın sebebi ipimizin buradan kaçmaması. Bu düğümlerin onu bir nebze de olsa tutabilmesi için halılarımızı tezgahtan çıkartırken bu bağlama işlemini yapıyoruz. Beyaz ipi daha farklı da kullanabilir. Halının saçaklarını değerlendirebilirsiniz o şekilde.
Çocuklarımız, özellikle kız çocukları bunu yapıp küçük bebeklerini üstüne yatırıyorlar, örtü yapıyorlar. Hoşlarına gidiyor kendi yaptıkları bir şey. Şu şekilde düğümlerimi atıyorum. Şunu da şuraya ilave edebilirim. Tezgahtan çıkarttığımda şurasını da şöyle yapayım sizin için hızlıca. Tabii birazcık ince çalışma olduğu için şey göründü. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Duvara asabilirsiniz. Çocuklarınız örtü gibi kullanabilir, bebeklerine aksesuar. Çalışmalarımız bitti. Birazcık hızlandırılmış bir çekim oldu. Sizler evde daha detaylı yapabilirsiniz. Atölye çalışmamızdan bugünlük bu kadar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. İyi günler.